Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda yaptığım kaynak alışverişimi göstereceğim. Bunlar yaklaşık böyle alalı hepsini bir ay, 1,5 ay civarı oldu. Ama sizlerle videosunu çekememiştim. Yani daha doğrusu kaynak videosunu çektikten sonra aldıklarım var. Sayıları da çoğu kişiye göre fazla gelebileceğinden dolayı ben dedim yeni bir video çekeyim ve yeni çekilişimi de duyurmuş olayım. Şimdi ilk olarak çekilişimden başlayayım çünkü hepinizin ilgisini çeken nokta bence orası. Şöyle göstereyim. Elimde görmüş olduğunuz bu tüm kitaplar, 7 tane kitap var. 20 kişiye gidecek. Yani toplamda 140 tane kitap hediye ediyoruz Tetra Yayınları ile birlikte. Bu kitapları zaten kaynak önerileri videomda sizlere göstermiştim. Şimdi de 7 kitabını birlikte hediye ediyoruz set olarak. Setin içinde neler var biraz onlardan bahsedeyim. Fen, Türkçe, Matematik, İnkılap kitapları, soru bankaları. Bir tane paragraf soru bankası, LGS 15'li Türkçe deneme ve de zaten önceki videomda da bahsetmiştim bundan. Bu şekilde deyimler ve atasözleri yeni nesil soru bankası var. Bunun içi Türkçe dil bilgisi soruları içermiyor, paragraf soruları içermiyor. Kitabın içinde sadece deyim ve atasözleri ile ilgili sorular var ve gerçekten içinde yeni nesil sorular mevcut. Şöyle gösterebilirim hatta. Bu şekilde bu kitapların da içinde olduğu 7 kitaplık bir seti içinizden 20 kişiye hediye ediyoruz. Çekilişin sonuçları 30 Aralık'ta yayınlanacak. Ben Instagram hesabımdan ve aynı zamanda YouTube topluluktan duyurmuş olacağım zaten sizlere. Şimdi çekilişimin şartlarına geçelim. İlk olarak beni ve Tetra Yayınlarını Instagram'dan takip etmek. Eğer Instagram'ınız yoksa, yani daha doğrusu takip edebilecek bir hesap yoksa çekilişe katılamıyorsunuz. Hani Instagram hesabım yok ama çekilişe katılıyorum tarzı yorumlar geçerli olmuyor. İkinci şartım ise kanala abone olmak ve bu videonun altına çekilişe katıldığınızı belli eden ve Instagram hesabınızın da yazılı olduğu bir yorum bırakmak. Bu videonun altına yorum yazmanız yeterli. Hani Instagram'daki postlarıma vesaire yazmanıza gerek yok. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Çıkmaz demeyin çünkü 20 kişiye hediye ettiğimiz için yani çekilişe de yüz binler, milyonlar katılmadığına göre çıkma şansı oldukça yüksek. Çekiliş bu şekildeydi. Bu sadece YouTube'da yaptığım çekilişlerden bir tanesiydi. Bu video yayına girdiğinde Instagram hesabımda bir tane daha çekiliş çoktan başlamış olacak. Ona da katılmayı unutmayın. Onun da fotoğrafını hatta bugün paylaşmayı düşünüyorum. Dilerseniz o çekilişime de katılabilirsiniz. Ve beni Instagram'dan takip etmeniz hem çekiliş için hem de yeni gelecek olan çekilişler için çok yararlı olacaktır. Çünkü şu an hali hazırda bulunan 3 tane çekilişim var planlanmış. Olabilecek de daha 3 tane çekiliş var. Bu yüzden takip edin bence Instagram'ımı. Şimdi geçelim bu ay ve Kasım ayında almış olduğum kitaplara. Yayın evi yayın evi gideceğim. Bu yüzden ilk olarak Arı'dan başlıyorum. Bu şekilde Ölçen Arı Türkçe Soru Bankası aldım. Bunu yani aslında beğendim. Bunun sadece fiilimsi ve sözcükte anlam sorularından bazılarını çözdüm. Bence gayet iyiydi. Fiilimsi sorularından bazıları metne dayalı olduğu için çok zaman kaybettirici olabiliyordu.
Ve benim paragraf olarak şu sıralar kullandığım tek kitap olan Paragrafın Ritmi. Bu kitabı gerçekten çok beğendim ve soruları da bence gayet kaliteli sorular. Hani hiçbiri böyle zorlamak için yapılmış sorular değil ve kitapta oldukça kalın, uzun zaman sizi idare edebilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Buna gerçekten bakabilirsiniz. Hatta bence almalısınız da. Bunu çok beğendim. Sonrasında geçelim Bilfen'e. Bilfen'den de iki kitabım var. İnkılap ve Türkçesi. Bilfen'in zaten bende matematik ve feni vardı bu protestlerin. Ben de Türkçe ve İnkılab'ını almak istedim. Özellikle ve İnkılab'ını ben çok beğendim. Hani Türkçesi de bence normal. Sonrasında da İSEM yayınlarına geçecek olursam bir tane Hızlı İSEM İnkılap kitabı var. Ve Yeni Nesil Farklı İSEM matematik kitabı var. Bunun bende zaten feni de vardı. Gayet severek kullanıyordum ve matematiğini de aldım. Çünkü gerçekten bu Farklı İSEM serisinin çok kaliteli olduğunu düşünüyorum ben. Ve matematiğini de gayet beğendim. Bence kaliteli soruları var. Bakabilirsiniz. Bu Farklı İSEM'e de geçecek olursam soruları Farklı İSEM'e göre daha zor. Hızlı İSEM dedim ben az önce. Hızlı İSEM Farklı İSEM'e göre daha kolay bir kitap bence. Bundan da İnkılab'ını almış bulundum. Bilgi pekiştirmek için güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bakabilirsiniz. Eğer İnkılap'ta hani bilgi eksikleriniz varsa. Sonrasında Okyanus'tan, yani Okyanus Master serisinden bir tane Türkçe soru bankası aldım. Master'lardan şu seriden almadığım bir tek Türkçe vardı. Ben de alayım dedim. Bunun Türkçesinden çok memnun kaldım. Çok güzel ve kaliteli bence. Öğretmenlerin cevap anahtarının bazılarında hata olduğunu söylediler ama daha rastlamadım. Belki ilerleyen zamanlarda rastlarım, bilmiyorum. Ama şu anda ben kitabı gayet beğendim. Zorlayıcı sözcükte anlam soruları var. Bence bakabilirsiniz. Özellikle mesela benim okulumun denemelerinde çok fazla sözcükte anlamdan kaçırdığım sorular olabiliyor. Şimdi Okyanus'tan diğer kitaplarıma da geçeyim. Şöyle 3 tane daha kitabım var. İkisi zaten deneme. İlk olarak yine Master'dan devam edeyim. Bu Pre-Master şeyi. Kitabı fen bilimlerini aldım. Matematiğine pek ihtiyaç duymadım. Zaten matematikten çok kaynağım var diye. Bunun fenini henüz daha çözme fırsatı bulmadım. Çünkü aslında fazla fen kaynağım var ama bunu da almak istedim. Ama sorularını inceledim. Soruları gayet güzel görünüyor. Sonrasında iki tane de denemem var. Bu şekilde 20'li. Bu denemeler hem böyle karışık olarak gidiyor. 7 sarmal, 13 tane de genel denemesi varmış. Türkçesini henüz çözmedim. İlerleyen zamanlar için almıştım ama bence kalitelidir. Feninden de şimdiye kadar işlediğimiz tüm konuların denemelerini bitirdim. Okyanus Master Fen kitabıyla bence doğru orantılı bir kitap. Ne çok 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 zor ne de çok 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 kolay. Ama ben beğendim. Gayet kaliteli ve yeni nesil soruları vardı. Bu kitabı bence şimdi alabilirsiniz. Yani sonraları bırakmanızı pek önermem. Sonra geçelim bu aralar göz bebeğim olan Nitelik'e. Nitelik'in bilirsiniz ki bende sadece matematik kitabı vardı. Matematiğini çok zor bulduğum için diğerlerini hiç almamıştım. Ama şu an diğer 3 kitabını da aldım. İnkılap Türkçe ve Fenini.
Özellikle Fen'i çok beğendim. Soruları, yani daha doğrusu testin içindeki soru sayısı bazı testlerde çok fazla. 24-25 soruya kadar çıkabiliyor. Bu biraz sıkıyor beni açıkçası. Ama soru kalitesi olarak gerçekten çok güzel bir kitap. Ve zor da bir kitap aynı zamanda. Hani yeni nesil olup da kolay olan kitaplardan asla değil. Bu kitap beni herhalde fende en çok zorlayan kitap diyebilirim. Ama hani çözümünü bildiğinizde gayet de normal bir şekilde çözebileceğiniz bir kitap aynı zamanda. Sonrasında bu kitabın Türkçe ve İnkılabına bayıldım. Çünkü bence soruları çok eğlenceli. Özellikle Türkçesini ben çok beğendim. Birinci ünitesini bunu bitirmiş olmam lazım. Birinci temasını. O evet, ikiye de geçmişim hatta. İkiyi yarılamışım. Mükemmel. Bu şekilde ben özellikle sözel derslerinin niteliğini çok beğendim ve soruları da yani daha doğrusu soruları değil, testin içindeki soru sayısı da o kadar fazla değil sayısal derslerine göre. Bu da İnkılap kitabı. İnkılap kitabını da gayet beğendim. Hoş, bence alabilirsiniz. Sonra geçelim Nartes'e. Nartes'ten 4 tane kitabım var. İlk olarak öndekinden başlayayım. Bu İnkılap kitabı. İnkılap kitabını beğendim. Hoştur. Evet. Bence soruları çok da zor değil. Bundan daha zor kaynaklar var mı? Evet. Bu yüzden ortanın bir tık üstü bir kitap ama asla zor bir kitap değil. Bu şekilde göstereyim. Bence buna bir şans vermeniz gerekiyor. Çünkü İnkılap'taki her soru zaten zor olamaz. Bu kitap da gayet kaliteli bir kaynak. Sonrasında bunu yanlış almışım ben biraz. Fen liselerine hazırlık nar tanesi kitabı bu. Bunun içi full yeni nesil ve görsel okuma, PISA tarzı sorular, işte sözel mantık muhakeme. Ben daha çok Türkçe söz bilgisi, <laughs> söz bilgisi ne? Dil bilgisi ağırlıklı kitaplar istiyordum. Ama bunu böyle almış bulundum. Biraz gaza gelmişim herhalde, bunu almışım. Ben içine baktım ama yani ne denir ona, böyle sözel mantık olduğunu düşünmemiştim sadece sorularına bakarak. Sanıyorum ki yani yeni nesil soruyor ama yine de dil bilgisi soruyor. Ama aslında öyle değilmiş. Bu yüzden bu biraz hayal kırıklığı oldu. Sonrasında Nartes'in bu matematiğini ben çok beğendim. Çünkü içindeki sorular aslında daha önce rastladığım sorular. Ama o kadar detaydan bir yer kaçıyor ki. Yani aslında soruyu çözerken bir şeyin yanlış gittiğini anlıyorum. Ama neyin yanlış gittiğini anlayamadığım için soruyu bazen çözemiyorum. Öyle bir sıkıntım vardı bu kitapta. Aslında bildiğiniz soru kalıplarını sorunun kökündeki o detaylarla kaybedebiliyorsunuz. O yüzden bu kitabı almanızı ben öneririm. Sonrasında da bu serinin son kitabı olan elimdeki Fen Bilimleri Soru Bankası. Bunu biz zaten fen sınava hazırlık dersinde çözüyormuşuz. Ben yanlış kitabı almışım her zamanki gibi. Nartes'te bayağı yanlış anlaşılmalar dolu oldu ama ne yapalım artık. Bunu da bir şekilde çözerim diye düşünüyorum. Aslında daha bugün mesela derste çözdük bu kitabı. Neyse neyse sorun değil. Şimdi bayağı az kaldı. 3 tane kitabım kaldı.
Bu Hız Uzman Matematik. Bu kitabı çok beğendim. Çünkü zor bir kitap bence. Yani kaliteli bir kitap. Özellikle birkaç soru kalıbı var ki öğrenmeden yapamıyorsunuz. Ben de soru kalıplarını öğretmenime sordum ve şu an o soruları yapabildiğim için mutluyum açıkçası. Çünkü gerçekten bu kitap soru kalıbı anlamında çok kaliteli bence. Çünkü bana bilmediğim soru kalıplarından bir tanesini kazandırdı. Bu şekilde bunu gayet beğendim. Sonrasında TUDEM'in, yok pardon Blok Test'in. Blok Test'te TUDEM'in bir bağlantısı var mı? Pek bilmiyorum ben. Blok Test'i bu arada en son şeyde kullandım. 3. sınıfta. Yok 2'de mi? 2. sınıfı varsa 2'de kullanmışımdır. 3'te olabilir ama. Blok Test'in böyle şey yaprak testleri vardı. Hala yapraklı mı bilmiyorum. Evet bu galiba. Bu serinin 3. sınıf versiyonunu falan kullanıyordum ben tüm dersler olanlarını. O zamanlar hoştu ama bir daha da hiç kullanmamıştım açıkçası. Şimdi 8. sınıfta bir inkılabını alayım dedim. Soruları yeni nesil değil, bilgi ağırlıklı sorular ama böyle 1-2-3 soruları mesela var kitapta. Şöyle göstereyim. Yani bir satırlık sorulardan oluşmuyor hepsi. 68 test, 688 soru içeriyormuş. Fiyatı da hatta arkasında yazıyor, 29 liraymış. Böyle bir kitap, bilmiyorum, pekiştirmek için alabilirsiniz ama yani bunun yerine geçebilecek çok daha fazla kitap var bence. Son olarak da Zeka Küpü'nün Fen Bilimleri Soru Bankası. Bu kitap güzel, bana öğretmenim önermişti zaten bunu. O yüzden aldım. Soruları da kaliteli. Henüz ikinci ünitesine bile geçmedim ama çözdüğüm kadarıyla kaliteli bir kitap bence. Diğer derslerini almadım. Sosyalini bu kitabın 6. sınıfta mı 5. sınıfta mı ne kullanmıştım. Ya o zaman o kadar sıkıcıydı ki vallahi hiç beğenmiyordum. Ama 8. sınıf feni bence gayet güzeldi. Buna da bakabilirsiniz. Kaynak alışverişim bu kadardı. 20 kitap var toplamda burada size gösterdiğim. Bir de tetralarla birlikte 27 tane kitabı da göstermiş oldum. Bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir daha hatırlatıyorum. Çekilişime katılmayı unutmayın. Şartları da bir daha hatırlatayım. Beni ve Tetra yayınlarını Instagram'dan takip etmek. Zaten isimlerini şu anda ekranda görüyor olacaksınız. Videolarda da yerleştireceğim. Sonrasında kanalıma abone olmak ve bu videonun altına Instagram hesabınızla birlikte çekilişe katıldığınızı belirten bir yorum yazmak. Bu arada hani çekilişe katılmak için illa kendi hesabınızın olmasına gerek yok. Diyelim ki hani annenizin hesabı olur, babanızınki olur, onun dışında arkadaşınızınki olur, fake hesap olur. Hiç fark etmez. Burada önemli olan size ulaşabileceğim bir Instagram hesabının bulunması. Mail de kabul etmiyorum. Teşekkürler. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İstiyorsanız beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hesabım hemen şurada yer alıyor olacaktır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu aralar takipte kalın çünkü çok güzel çekilişlerim gelecek.